Canlarım selamlar. Bugün GTA San Andreas Rainbomizer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefon çalıyor.
Hey, I got unfinished.
Kapat. OG Loc'un partisi var ama yersen. Acaba hangi görev yapacağız?
Top fucking buzz this. I'm peaking on the blood pressure alone.
Yeah, terrific.
<laughs>
Well, well, well. What do we got here?
Here's your sandwich.
Who's this pretty thing?
I don't usually do this kind of shit, you know.
<laughs> I like this girl. What's your name, kid?
Maria, and the service is not included.
Pay the woman, you fat fuck!
You heard the bird.
Come on.
Gözlere bak. <laughs>
<laughs> Are you kidding me? See you later, guys.
And who's this asshole?
The name's Carl Johnson, sir. Before working with Mr. Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City.
You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you?
Well, Ken will vouch for me. I'm a straight killer.
Oh, one man fucking army. Real dependable. Total fucking maniac, too.
You know the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling as a string quartet.
Oo, uçağı havada yakalama görevi. Bu görev biraz sıkıntılı bir görev. Dur bakalım, yapacağız ama. Sıkıntılı bir görev. Forelli'lerin uçağını havada yakalayacağız.
Man, I swear I saw something.
Tamam. Heh. Aa, açılıyormuş lan kapı Allah'tan. Hiçbir şey gözükmüyor lan, bu ne? <laughs> Araba var tabii ki de. Başka ne olacak? <laughs> Hadi uçalım bununla. Havada yakalayacağız bakalım. Tabii yakalayabilirsek. Hangi mesafede uçuyorlar bilmiyorum ama. Hangi feet'te uçuyorlar yani. Çok da yüksek uçmuyorlardır zannımca.
Bir bok görünmüyor abi. Bu görüntü ne böyle, çok korkunç ya. Yakalarsak ne hale? Nerede ki abi? Ben göremiyorum işte. Sorun, problemimiz orada ya. Aha yukarıda. Ananı dur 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 dur. Sakin ol ya. Yetişemez ki, geçti. İşte bak, kaçtı mı kaçıyor. Diyeceğim, yetiştik lan. <laughs> Yetiştim harbi. Ananı avradını. Atla lan. <laughs> Atla atla. Bindik.
That bastard tore out my heart. My heart, Carl.
You see, what did I tell you? It was a snap.
For sure, homie. While the foolish sheep get beat alive by you.
Oba. Pilot çıktı.
You drive, fucking perro!
Tek de gitti. <laughs> Şimdi kontrol bizde.
There's a war going.
<laughs> Saçmalık biliyorum ama o, yani ilk defa izleyen varsa modun olayı bu işte. Saçmalık. Her şey rastgele. Nereye gittiğimiz belli de değil ama. Hı. Dur la dur la dur ya. Dur. Kudurdu ya.
Abi dur ya. Bak inemiyoruz da araba. Lan dursana. Ananı avradını işte böyle. Mod böyle olur. Mod. Ananı avradını senin ya. Dur. Geç şu garaja, benim canımı sıkma ya. İn şurada. Vallahi ya. Allah şükür ya. Bak. İnsene abi. Bir yer bizi durdurmadan indiremiyoruz abi.
Bye, gorgeous. Let's go for a drive. No chance.
Bu mal niye arabadan inmiyor ya?
Not
Harbi bu...
No, there isn't. You and me, it's over.
Abi bela ya. Çok lanet bir görev oldu bak.
Take me. I want to get some. Turn this crap off. I'll be back. Hey, this is nice. I want to go home. Take me for a drive.
Boktan bir görev işte abi.
No, you're trying to annoy me, genius? Carl, let's go eat now. I had a terrible day at the office. Let's go eat. Bye, you.
Oh.
Calm down, you asshole.
Allah'a şükür ya. Allah'a şükür ya.
Would you mind? Love that food.
Lanet araç ya. Devam ediyoruz. Sezar'a geldik ama herhalde yine Lowrider lazım ha. Var mı bu muhitte? Oğlum zaten oyundaki her şey rastgele olduğu için ben o Lowrider'ı bulamam yani. Moruk.
You fat bastard.
You fat bastard. Geldi Lowrider bul burada. Stallion var. Stallion ne alakaysa. Neyse bir Lowrider bulacağız. Lowrider'a gerek kalmadı anasını satayım. Polis aracıyla girdim oldu. <laughs>
Hey, Z, where you at?
Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top, top secret stuff, not for your eyes. Too sensitive.
Come on, homie, where are you?
I said go away, Carl. I don't need any friends today. Thank you.
<laughs> Man, them some pretty strong draws.
Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me. I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken. I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours. Ow, my crack.
Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
I've got a prototype of a miniature plane.
Huh, well, with that plane, we gonna go humiliate Berkeley.
Okay, cool.
<laughs> Man, this ridiculous.
That went right up my crack.
<laughs> Boku götüne kaçmıştır artık.
Man, turn it down for a second.
You got him? Rosenberg, is that you in there?
Ne yapacağım buna? Buna mı vuracağım? Vallahi bununla vuracağım. Olaya gel. Dur. Saçmalığa gel. Nasıl olacak bu iş? Ha dur bekle. Avlayacağım bunu işte. Dur. Yoldakileri avlayacağız da. O tren nasıl olacak abi?
No, Holmes, the question.
Abi nasıl? Ne saçma bir şey bu ya. Yakıt var ha. Dur dur abi dur. Bu helikopter mallaşıyor zaten.
So you got a plan?
Bak dur oğlum dur. Niye kendi kendine sağ sol? Ben sağ sol. Aha ama kendini öldürtüyordum.
Hey, show me some respect, boy.
Oba o gitti. O gitti. O boy gitti. Normalde bunları RC ile yapıyorduk ama işte RC helikopteriyle yapıyorduk. Şimdi deniz helikopteriyle yapıyoruz.
It's not worth it. Is there a student this?
Dur abi dur. Allah aşkına dur. Götü başı çok ayrı oynuyor bunun ya. Dur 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 dur. Niye patlamıyor? Ha niye patlamıyor? Niye? Niye patlamıyor? Niye bu kadar geç?
Hey, I like your body.
Ha şöyle. Şöyle şunu yapacaksın ya. Lan şunu yapamıyor musun? Anasını satayım ya. Kaç tane daha var anlamadım ki. Bir tanesi kaçıyor abi. Nereye girdi o? Adam molotof atıyor abi dur. Dur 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 yavrum. Ananı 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 buna.
Abi dur sen bir geri gel abi. Sen bir geri gel. Sen geri gel. Geri gel. İyice geri gel. Şöyle heybetli bir geri gel. Bir boku görmüyor. Gelsin bırak. Hiçbir şey görmüyoruz. Ağaçları.
That was way too easy.
Allah vurduk.
Let's go blast on some more baller fools.
<laughs> Kaldı iki ha. Dur dur. Motoruyla kaçar gider değil mi?
Smoke, stop going in circles.
Ananı. Ananı. Abi motorda ne iş? Ya var bir de harbi de habire beni vuruyor bu. Ananı şimdi tak tak beni vuruyor ya. Bak ya. Bak ya. Aşağı ineceğim anası. Aşağı ineceğim artık bu gidişte. Öyle görünüyor. Bak tak tuk habire bana saydırıyor. Ananı. Hala bak vuruyor.
I am invincible!
Başka var mı bilmiyorum. Başka veriyor mu? Hak veriyor mu bilmiyorum. E bu yandı tamam.
Stand back. I'm gonna blast these flames.
Anasının amı göreve bak. Neyse bu sefer daha kolayları denk geldi. Motor gelmedi de. Ya piç oğlu ya geldi sıçtı ya. Bak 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 şunlara bak ne yapıyorlar ya?
Looks like that bus is wearing armor.
Şunlara bak ya. Trafiği karıştırdılar ya durduk yere. Bu nerede gidiyor?
Hiçbir şey görmüyorum. Bir bok görmüyorum yani şu ağaçtan dolayı. Bu mu abi? Ya bir durun. Ya bir durun ya. Bak ya bir şunlara bak ya. Ya şunlara bak.
Dog shit.
Gidin ya.
Call Syracuse. I want anything they've got airborne after that bastard.
Hı. Bitmiyor ki, bitmiyor, bitmiyor. Görev bitmiyor. Anasını satayım, görev bitmiyor, bitmiyor.
They got men on the roofs watching over the pier.
You are so dead, you hear me? Dead! D-E-A-D, pal!
Neyse. Yani bu lanet görevi de geçtik. Şimdi bu yolu kim çekecek? Ülke karıştı yine, ortalık karıştı.
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch.
Hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get hurt.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh. Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families like Moses, only keeping it real.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
Ya bunu geçtik. Şu kombine baksana Allah aşkına. <laughs> Boş ver Deniz'imiz. Şu an Deniz değil konumuz ya. Çık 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 çık.
Jack, I'm on date. Home.
Burada da CJ var, orada da CJ var. <laughs> Her şey karışık ya.
Buradaki CJ ne bilmiyorum ama ona bir gidelim. Tenpenny mi acaba yine? Dur bakalım. Evet, geldik yine Tenpenny'ye.
T-Bone, pump your brakes, baby. Take a shit. We gonna do?
Evet, Mike kaçırılmış, onu kurtarma görevi.
Hey, Smoke.
Bununla mı? Bununla mı gideceğiz abi?
Yes, Miss Catalina, miss.
Do you need a doctor?
Somebody's trying to bring the emergency generators back.
İnşallah yetişeceğiz bununla ya.
Carl, what are you doing down there?
Now, what if I told you we never went to the moon?
Skinny fools fly ahead on his own.
Hakikaten bununla yetişeceğiz yani inşallah.
Oh, man, Ryder, get up.
Thank you.
Back to my apartment.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
Wrong, I'm after you.
What Holiness does his business is his business.
Give up! You're surrounded!
They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating.
Hey, hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
Dur bakayım, inşallah zamanında buluruz bunu. Değil mi kanka? İnşallah buluruz yani.
I hope you rot in hell. You look like a man who...
Not far now.
What do you think you're doing?
And the only reason we've been in a Cold War for the last...
Öldürülmüş.
My hero deserves his honey.
Great party, isn't it?
Right. That's cool.
This ain't Liberty, homie. Watch the road. All right, dude, you driving like a bitch. Y'all take up positions and wait for K.
Hey, what?
Burası çıkıyor muydu acaba yukarıya ya? İnşallah çıkıyordur. Çıkmıyorsa küfür edeceğim çünkü. Ne bileyim, girdik anasını. Çıkıyormuş. Ne bu? Şaka mı? Bu ne? Ananı avradını. Ben bulacağım, dur sana onu şimdi. Vallahi billahi ne lan bu?
Kapı kapalı ya. Şuradaydı. Ah, T-Bone oradan zıplasana. Zıpla oradan gel. Zıpla gel. Hadi zıpla gel benim işte. Bak zıplayacaksın bak. İzle. İzle. Bak nasıl zıplanıyor gör. Allah belanı versin. Bak mal oldu. Abi niye böyle? Ya abim. Oh.
Just left the burger shop. Cross town.
Geldik bakalım ne yapacağız bu sefer.
Perimeter is secure. Standing down from Code Blue.
I want to ask Kendl the question.
Buradan çıkış var anasını bizim.
What do you think you're doing?
Saçma sapan yerlere giriyoruz.
5 orgasms in as many minutes!
Sonunda.
One of Mad Dog chauffeurs just left the burger shop. Cross town.
Nereye gidiyor lan bunlar? Nereye gidiyor lan bunlar? Atladı hepsi ha.
No sirree. Let's see.
Abi bunlar kaçmaması lazım. Patlayınca ben deliriyorum. Ha, ananı avradı. Senin kameran mı var yani? Elinde kamera mı var? Adamın elinde kamera var. Yani fotoğraf çek, fotoğraf. Şimdi ben bunu nasıl yakalayacağım abi? Ben bunu nasıl yakalayacağım? Bana anlatsana ya. Bana anlat. Bunu bana anlatma. M4'te uzaktan biraz vurdum. Bakalım ne olacak. Vallahi şoförü indirmemiz lazım yoksa kaçıp gidiyor. Fail oluyor. Ya geri zekalı. Dur, dur abi, dur dur. Bak. Geri zekalı yüzünden fail olacağız ha. Sen öyle gel gel. Mal gibi gel. Ezecek onu ya.
Kal orada. Boş ver T-Bone'u şimdi. Evet canlar, Rainbomizer'a artık devam etmiyoruz. Burada bitiyor. Habire araba buraya gelip burada fail mail indiremiyoruz da eleman da ölmüyor da. Rainbomizer bitti. Daha devam etmiyoruz dediğim gibi. Burada bitiyor San Andreas Rainbomizer. Başlarım böyle oyuna, moda da. Yapamam şunun gibi. Yapacak bir şey yok. Buraya kadardı. İzleyen herkese teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz bildirim açarsanız sevinirim. Bir sonraki oyunlarda, modlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.